Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kumlu boya uygulaması yapacağız. Yalnız bu kez iki renk olarak yapacağız. Boyamız oneboya. Henüz yeni bir boya ama çok güzel bir boya. Şimdi boyalarımızı açalım. Evet, bir tane bu mavi renk. Bunları makine karıştıramadığı için elle karıştırıyoruz. Makine karıştırdığı zaman biraz patlama falan yaşanabiliyor bazen. O yüzden elle yaparsak daha iyi olur. Şimdi ikinci rengimize geçelim. Bu da pembe tonlarda bir renk. Böyle göründüğüne bakmayın. Şimdi karıştırınca zaten çıkacak rengi. Evet, gördüğünüz gibi birbirine uyumlu bir ton yakalamaya çalıştım. Evet, boyamız kullanılmaya hazır ikisi de. Şimdi bu duvarı böyle çapraz olarak, hafif çapraz olarak ikiye böleceğiz. Ortasından bir siyah şerit indirip bir rengi buraya, bir rengi buraya uygulayacağız. Onun için de bu şekilde siyah bir boya aldım. Bu boyaları aşağıda linkini bırakacağım. İsterseniz oradan alabilirsiniz. Eğer bulamazsanız Instagram üzerinden bana yazın. Ben sizi yönlendiririm ya da yardımcı olurum her türlü.
Evet arkadaşlar, duvarımızın bu bölümüne pembeyi uygulayacağız. Diğer bölümüne maviyi uygulayacağız. Astar vurmadık çünkü çok mat bir boya. Eğer sizin boyanız da matsa, rengi de çok koyu değilse astar vurmanıza gerek yok. Zaten 1 litre hemen hemen 6 metrekare falan yer yapıyor. Eğer açık kalan yerler olursa tekrardan üstünden geçebilirsiniz. Yine aynı şekilde 45 derecelik açı ile yapacağız. İlk önce boyayı vuruyoruz. Daha sonra biraz çekmesini bekliyoruz. Hemen üstünden geçmiyoruz. Videoyu kısa tutmak için kenarlara daha önceden maskeleme bandı çekmiştim. Onu da söyleyeyim. Evet, biraz kurumaya başlayınca arkadaşlar 45 derecelik açıyla elinizi aynı açıda böyle götürüp getirerek boyamıza şeklini veriyoruz. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, duvarın bu bölümünü tamamladık. Dediğim gibi bazen açık yerler kaldı. Oraları tekrardan üstünden geçebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Boyamız arttı biraz. Duvar zaten 5 metrekare falan vardı. Yaptığımız bu bölüm sadece. Artan boyayla da açık olan yerleri astarsız yaptığımız için bu şekilde oldu. Astarla yaparsanız 7-8 metrekare falan da yapabilirsiniz. Bu şekilde geriden bir bakınca zaten belli oluyor. Tamam. Şimdi mavi rengimize geçtik arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir tane sürüyoruz duvara bu şekilde. Daha sonra tarayacağız.
Mavimizi de tamamladık. Sadece ufak tefek rötuşlar kaldı. Şimdi bantlarımızı sökeceğiz. Bantlardan önce boyamız gördüğünüz gibi yarısını ancak kullandık. Diğerinden de biraz kalmıştı içinde. Yani 1,5 litreyle falan ortalama 10 metrekareyi falan yapabilirsiniz. Şimdi bantları sökelim. Evet, gördüğünüz gibi bant yapıştırdığımız için köşeler güzel bir şekilde çıktı. Şuralarda ufak tefek rötuşlar olacak ama. Aynı şekilde siyahın üstünden de geçmemiz gerekiyor. Evet, duvarımız bitti. Düğmelerimizi, prizlerimizi taktık. Masamızı yerleştirdik. Ve tamamen hazır oldu şu anda. Bu kabloyu da aynı renge boyadım. Çok abes kaçmasın diye. Gördüğünüz gibi bayağı parlak ve canlı bir sedef rengi. Birbiriyle de uyum sağladı. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.